Artık son oyun, kazandınız kazandınız, son maç, tüm maçlar berabere bitti. üç maçta berabere bitti. Ondan önceki maçlarda eşitlik bozulamadı ve bu maçta kazanan şampiyon beyazlar Nepo, siyahlar Ding Liren. E dört, E beş, at F üç, at C altı ve yine İspanyol açılışını tercih etti Nepo. A altı, fil A dört, at F altı kısa rok, fil yedi yine D üçü tercih etti. Demek ki çok iyi hazırlandı bu varyanta. B beş, fil B üç, D altı, A dört yine, fil D yedi, H üç, kısa rok ve yine fil E üç. File üçe siyah yine fil A beş, at A beş oynuyor. Fil A iki ve B çarpı A dört yine bakın önceki baktığımız maçlara bakmayı unutmayın. Özetlerde yine kale buraya gelecek. B altından baskı yapacak. Yine C beş sürmek mantıklı. At C üç, kale B sekiz ve fil B bir. Devam yolu şu an değişmiş bulunmakta sevgili dostlar. Beyaz fil B bir geldi. Bakalım İlerleyen aşamalarda buradaki filin önünü açabilecek mi? Şu an A hattına da at ve K ile baskı yapıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi A dörde çift baskı yapıldığı için siyahlar da hemen korumak için vezir E sekiz oynuyor. Ve B üç arkadaşlar çok önemli bir hamle. Hem A dörde saldırıyor hem de bu piyondan kurtulursa arkada at boşta. Dolayısıyla buradaki piyonu savunmak imkansız. Siyah hemen C beşte karşılık veriyor. At alır A dört ve at C altı geri dönülmüş. Çünkü fil A dört almak herhangi bir fayda sağlamayacaktır. Kale A dörtten sonra bakın hiçbir problemi yok. Beyazların at C altı geri dönerseniz alttaki piyon boşta. Hem fil çifti avantajı var hem de bu fil oyuna bir şekilde girer arkadaşlar. C üç, fil C iki, D dört olabilir. Bir sürü devam yola bu fil oyuna geri girer ve siyahın elinde hiçbir şey kalmaz. Bu sebeple C beş oynadı. At A dörde de at C altı kaçtı. Şimdi siyahın elinde dört karesi var. Bu piyon biraz zayıf. Evet okey. Ama bakalım siyah D beş sürmeye mi çalışacak? A beş sürüp B dördü ve D dördü kilitleyerek beyazın gelmesini mi engellemeye çalışacak? Beyaz hemen at C üç oynuyor. Burada tabii at C üç hamlesi çok beğenilmedi. Onun yerine C üç oynamak daha makul duruyor. Çünkü C üç oynadıktan sonra siyah mesela bir bekleme hamlesi yapsın. Mesela H altı. Bu atı B ikiye getirebiliyorsunuz. Yine bir bekleme hamlesi yapalım. Ve sonrasında bu atı C dört karesine gelip D dört sürmeye çalışıyorsunuz. Madem fili bir oynadınız artık bu çaprazda işiniz yok. Acilen D dört sürmeye odaklanmalısınız. Ancak oyunumuzda at C altıya at C üç dönülmüş. D beş karesi eskisi kadar beyazların kontrolünde olmadığı için o kadar kuvvetli bir hamle olarak değerlendirilmiyor bu hamle. Şimdi A beş oynanmış, gayet mantıklı. At D iki, bakalım F piyonu mu sürülecek? Bu at C dörde oradan H'e gelip yine D beş karesi mi kontrol edilmeye çalışılacak? Siyah tabii ki file altı oynuyor. D beşi kontrol etmeye devam ediyor. At C dört ve her şeyin hazır olduğunu düşünen siyahlar hızlı bir şekilde D beş oynamış. D beşi çok fazla eleştirmeyeceğim. Beyazın rahat bir şekilde taşlarını gelmesini engellemek gayet makul duruyor. Ancak yine de dikkatli olmakta fayda var. İki tarafında yirmi dakikası varken. Şimdi burada tabii ki D beş yerine vezir D sekiz ile vezir düzeltip sonrasında D beşe gidebilirsiniz. Ancak okey, D beşten devam edelim. E alır D beş.
At alır D beş ve fil D iki. Nepo'nun ilk büyük hatası geldi sevgili arkadaşlar. Burada çok daha makul anı. Biraz önce de söyledik. At çarpı C üç almak, şey D beş almak, fil D beşten sonra C üç sürmek. Çünkü B birdeki fili oyuna sokmayacaksak D beşteki fille uğraşmak gerçekten dert. Beyaz kalelerde bu fil şu an rakipsiz bir şekilde hayatına devam ediyor. Bizim bu filden mutlaka verim almamız lazım. İki tarafta da tank var. Bir tank yani hareket etmiyor. Diğer tank sürekli bize vuruyor. Yani bu filin mutlaka oyuna dahil olması lazım. O yüzden acilen C üç D dört sürülmesi gerekiyordu. Ancak konumda fil D iki tercih edilmiş. İlk büyük hata geldi. Şimdi burada at alır C üç alınmış ama tabii ki buradaki atı kesmek yerine at F dört çok daha sert olurdu. Çünkü bu at saldırıya dahil olurdu. Fil F dört alınan senaryoların hepsine de F dört ve buradaki piyon gerçekten başa bela. Şimdi vezir savaşa dahil olacak. Fil F altıdan savaşa dahil olacak. At D dörtten savaşa dahil olacak. Beyazın taşları çok çok kötü yerlerde ve siyah için çok kolay bir oyun olurdu. Ancak burada onun yerine fil D iki tercih geldi. At alır C üç, fil alır C üç ve şimdi Ding Liren C dörtteki attan da kurtuluyor. Fil çarpı C dört, B çarpı C dört ve buradaki hamlesi bence oldukça güzel. Size soracağım. Sizce siyah ne oynamış olabilir? Arkadaşlar siyahlar fil D sekiz oynuyor ve bu hamleyi unutmayın. Bence çok iyi bir hamle. Çünkü E yedideki fil C beşe bakmak dışında hiçbir şey yapmıyorken siyah şunu söylüyor. Bakın diyor, ben F üçteki attan boşu boşuna kurtulmadım. Bakın ben bu attan kurtulmak için bayağı uğraştım. Filimi E altıya geldim. Bir sürü hamle kaybettim. Rakibimin atını buradan söktüm. Bakın beş hamle sonra uçacağım şimdi, çok dikkat edin. Bu atı eğer söktüysem ben o zaman, o zaman H üç karesinde, H iki ve H üç karesinde buralarda bir zayıflık elde ettim. Peki bu elde ettiğim zayıflığı kullanmayacaksam ben niye bu kadar emek sarf ettim diyor ve hemen bu konumda fil D sekize imza atıyor. Fikir fil C yediye gelmek ve F üçte at olmadığı için vezirle beraber bu çaprazdan atağa kalkmak. Fil D sekiz hamlesinde fil D iki oynanmış. Fil C yedi H ikiye çaktırmadan bakıyor. Artık C üç gelmiş ama çok geç. Ding Liren yine sert bir hamle imza atıyor. Size soracağım. Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? F beş bir ünlem daha, ben dünya şampiyonu olmak istiyorum diyor Ding Liren. Bu hamle için videoyu beğeni bırakmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Artık fil ve at bakın çok önemli kaleleri kontrol ediyor. Gerçekten çok güzel oynuyor şu ana kadar Ding bu maçı. Bakın her yeri kontrol ediyor ve artık bu kale içinde bir alan açıldı. Önemli kaleler kontrol ediyor ve rakibin fillerini oyuna sokmak istemiyor Ding Liren. Kaleye bir oynandı hızlı bir şekilde. Kale D sekiz ve kale A iki. Siyahlara tabii ki atağa kalkmak adına vezir G altı oynuyor. Artık E dört mü sürecek, F dört mü sürecek, nasıl gelecek hep beraber göreceğiz. Vezir E iki geliyor beyazlardan.
Vezir D altı ve bu çaprazda ciddi bir baskı olduğu için ve birazdan E dört hamlesi geleceği için G üç oynayarak bu çaprazı kapatmak istemiş ama bu sefer de tüm piyonlar bakın siyah kalelere yerleşmiş oldu ki bu siyahın isteyeceği bir şey. Kale D sekiz gayet mantıklı. D hattına yapılacak bir şey olmadığı için hemen E hattına geliyor. Vezir F üç ve Ding Liren yine psikolojik olarak ortalığı karıştıran bir hamle imza atıyor. Belki en iyi hamle olmayacak ama psikolojik açıdan çok değerli bir hamle, size soracağım. Sizce siyah ne oynamış olabilir? E dört ünlem, bakın beyaza üstünlüğü vermiş gibi gösteriyor ama bu şampiyon özetlerinde şunu hep söyledim. Bu şampiyonu makine oynamıyor ve karşınızda bir insan var. İnsanı rahatsız edecek şekilde oynamalısınız. Burada çok daha makul gözüken mesela şah sekiz at yedi hamleleri makinenin daha iyi önerdiği hamleler ama bunlar çok daha sakin devam yolları. Konumu karıştırmaya gitmek ve özgüvenli olduğunuzu rakibe hissettirmek çok çok önemli. Hele ki final maçındaysanız. Şimdi D çarpı dört alınmış ve at E beş. Bakın bu fikri unutulmayın, unutmayın. yirmi dokuzuncu hamle. Kolay kolay dünya şampiyonu olunmaz. Dünya şampiyonu maçına çıktıysanız bu hamleleri yapmanız lazım. Bedelini ödeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. E dört. Şu an beyazlar daha üstün ama siyah E beş karesine kontrol etti. C dörde saldırıyor. Vezir D ikiye bakıyor. Şimdi vezir G üç gelindi. Vezir G iki gelindi ve at D üç. Bakın kaç oyundur söylüyorum. D üç karesindeki at başa beladır. Sürekli kontrol etmeniz gereken, sürekli sıkıntı yaratan bir attır. Ve at D üçe yerleşti. Fil alır D üç, vezir alır D üç ve E çarpı F beş. Beyaz gayet mutlu hayatına devam edebilir. iki dört altı, iki dört. iki piyon önde. Ama bakalım hayat o kadar kolay mı? Kale çarpı E bir, fil çarpı E bir ve vezir çarpı C dört. Şimdi beyazın bir piyon önde olduğu bir konum. Ama tabii ki beyazın üstünlüğü var. Kale A bir. Bir soru daha geliyor Nepo'da. Şimdi bu hamle yerine açık hatta gelen kale D iki hamlesi çok daha mantıklı. Çünkü kaleyi D ikiden D yediye getirirsiniz. Vezir buradan ayrılırsa vezir D beş ya da vezir B yedi fikirleriniz var. Ama A birde kale hiçbir şey yapmıyor. Yani kale D ikiye vezir çarpı C üçten çekinmeye gerek yok. Çünkü vezir D beş şah vardı. Şah sekiz kaçıldı senaryoda bu sefer kale E iki gelerek vezire saldırıp sonrasında kale E yedi, vezir D yedi gibi F altı gibi birçok farklı planınız mevcut. Ancak burada kale A bir oynadınız, korktunuz ve rakibiniz hemen kale F beş aldı. Artık dört piyona dört piyon sıkıntı, A piyonu artık geçer oldu. Şimdi fil D iki geliyor. Süreler on dakikaya beş dakika. Dink'in sadece beş dakikası kaldı. Bakalım kim şampiyon olacak? H altı, vezir C altı, kale F yedi savunmaya geliyor. Kale E bir, şah yedi, fil E üç. Adım adım beyazlar taşını geçmeye çalışıyor. C beş almaya çalışıyor. Siyah da file beş oynayarak C üçü almaya çalışıyor. Beyazlar konumu zorlamak adına vezir E sekiz oynadı. Onun yerine vezir çarpı C beş alabilir miydi? Bakın bu devam yolu berabereyle sonuçlanırdı. Dolayısıyla vezir E sekiz oynayarak Ding'in de üç dakikası kaldığı için kazanç fırsatlarını zorlamaya çalışıyor Nepo. Buna karşılık siyahlar da elinden geldiğince zorlamaya çalışıyor. Fil çarpı C üç, kale C bir ve kale F altı. iki dakika otuz saniye, altı dakika on sekiz saniye. Vezir D yedi geliyor beyazlar hızlı bir şekilde. Vezir iki saldırıya devam. Bir sürü farklı fikirler var. Fil dörtler var. Kale F üçler var. Vuruş fikirleri var. Vezir H beş atma fikirleri var. İki tarafında kellesinin koltukta olduğu böyle çok karma karışık bir Konum sevgili dostlar. Vezir D beş geliyor beyazlar hızlı bir şekilde. Şimdi fil B dört, C beşi koruyorum diyor. Vezir aşağı çekilmiş. Bakın C beşi almak çok riskli. Çünkü file bir ünlem var. F ikiyi nasıl savunacaksınız? G iki gelip F ikiyi savunursanız. Şimdi fil D iki. Kale nereye gidecek sevgili arkadaşlar? Burada bekleyebileceğiniz bir yer yok. Bunlara vezir D bir şah var. Kale B bir bekleyebilirsiniz. Bu sefer de arkadaşlar A piyonu geçer oluyor. Çok dikkat etmeniz gereken bir konum. Bu sebeple vezir D dört şah çekmeyi tercih ediyor. Şah G sekiz, vezir D beş bir şah daha. Şah yedi, vezir D dört bir şah daha ve Ding Liren ben dünya şampiyonu olacaksam bir dakika kırk altı saniyem kala olmak istiyorum diyor ve kale G altı oynayarak hamleleri değiştiriyor sevgili arkadaşlar. Şu an beyazların bir piyon geride olduğunu unutmayalım. Vezir F beş çok büyük bir hata gibi duruyor. Çünkü siyahlar C dört sürecek. C dört, ancak burada gelen hata çok çok büyük bir hata. H dört double question mark. Carlsen'in selamı. Carlsen'in hamlesi dünya şampiyonluğunu kaybediyor mu acaba? Videonun başlığı bu olabilir. H piyonu oyun boyunca yardım etti ancak bu konumda artık yardım edemiyor. Çünkü hem zayıflık yarattınız hem de rakibiniz bakın buradan gelirken sizin böyle zaman kaybetme imkanınız yok. Burada basitçe vezir F dört oynamalıydınız sevgili arkadaşlar. Şimdi H dört oynadıktan sonra siyah hemen vezir D üç geliyor. Gel vezirleri keselim. Ne yapacaksınız? Vezirleri kestiğiniz noktada konum tamamıyla biter. Bu oyun sonu çok kötü. İki tane geçerek karşı savunamazsınız. Bu sebeple vezir D üçe vezir F üç kaçmak zorundasınız. Buna da kale F altı. Dink'ten biraz soru geliyor. Yani biraz şüpheli bir hamle ama kötü bir hamle değil. Sonuçta F altını kontrol etmek istiyor Ding Liren. Vezir G dört C üç sürüyor. Piyonlarla fırsatını bulduğunuz anda sürmeniz lazım. Buna kale D bir, vezir git buradan. Vezir G altı okey ama bakın veziri kesmek sürekli siyahın işine geldiği için çok rahat bir şekilde vezir kesmeyi isteyebiliyor siyahlar. Buna karşı beyazın yapabileceği hiçbir şey yok. Vezir C sekiz gelerek arkadan burayı korumaya çalışıyor. Kale C altı git vezirine. Vezir A sekiz, kale D altı, bir çift soruda Ding Liren'den geliyor. Onun yerine C iki fil A üç, oyun hemen bitiyordu. Kale D altıya kale alır D altı, vezir alır D altı, vezir E dört tekrar konumu toparladı. Tekrardan Nepomniachtchi eksi bir sadece konum. Bu konum artık eksi bir. Vezir G altı gel veziri keselim. Ancak vezir C dört gayet mantıklı. Bakın A dört sürülemiyor, B dördü alıyorsunuz. C iki sürülebilir maksimum. C iki sürüldüğü senaryoda H beş sürerek buradaki vezire saldırabilirsiniz. Burada vezir C dört hamlesine vezire bir şah çekilmiş. Şah ikiye A dört oynanıyor ve A dörtte bir hata. Fil D dört çok çok iyi bir hamle ve artık konumu kurtardı Nepo. A üç sürüyor ve fil çarpı G yedi sonunda oyun çok kolay beraber olabilecekken çift soru geliyor. Vezir C yedi double question mark. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Bakın hatanın ağırlığından yüzüm kızardı artık. Böyle bir hata.
Gerçekten hiç olmadı. Bakın fil çarpı G yedi. Belki zor diyeceksiniz bu hamleler ama bu konumları çok fazla oynuyor aslında bu oyuncular. Vezirin böyle açık bir konumda sürekli şah çekerek berabere yapması çok makul. Bakın şah çekiyorsunuz. Şahla herhangi bir şekilde ilerleme kaydedilemiyor. Sürekli şah çekerek bakın vezir F üç, vezir C altı. Beyaz kaleden şah çekerek bu şahın gelmesini engelliyorsunuz. Bakın gelmeye çalışın buradan. Yani hiçbir şekilde sürekli şah olduğu için vezir B'de bu şah buralara yaklaşamıyor. Ama tabii ki bu riske girmek istemedi. Onun yerine vezir C'ye döndü ki çok çok büyük bir hata. Çünkü G'den mat istiyorsunuz ancak siyahlar vezir G altı oynadığı anda A ve C piyonu çok çok büyük bir geçer. Burada artık vezir C dört pek bir çare yok. C iki oynanıyor. Fil E üç, fil D altı, şah G iki, herhangi bir çare yok. H beş, şah F bir, çift soru diyor ama aslında çift soru değil. Çünkü oyun artık kazanç. Fil E beş arkadaşlar G dört. G dörtte konumu karıştırmaya yönelik bir hamle ama tüm hamleler zaten çok kötü artık. H G dört, H beş, vezir F beş, vezir D beş geliyor. G üç bir geçer daha yaratıldı. F dörde A iki, vezir çarpı A iki almak zorundasınız ve fil çarpı F dört sonunda dünya şampiyonu Ding Liren oluyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şeyi uğraşırsınız, uğraşırsınız, uğraşırsınız ve en son başarırsınız ya, o hissi yaşıyor Ding Liren. Çok efendi bir oyuncu. Bence e, satranca bir heyecan getirdi. Çin'de Asya'ya gitti dünya şampiyonu. Çok da efendi bir oyuncu. Nepo yazık oldu. Nepo dediğim gibi sürekli söylüyorum, kızıyor bazı arkadaşlar ama ben de Fenerbahçe'yim. Fenerbahçe'nin yaşadığı şeyi yaşadı. Sürekli eline avantaj geçti ama hiçbir şekilde bu avantajı değerlendiremedi. Çok çok büyük bir avantajlar geldi. Sürekli dünya şampiyonu maçı boyunca hep önde götürdü bu arada Nepo. Ancak Ding ilk defa öne geçti ve ilk defa öne geçtiğinde dünya şampiyonu olmayı başardı. Kendisini kutluyorum. Nepo için de üzülmekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bakalım ilerleyen aşamalarda ne olacak? Artık dünya şampiyonu Carlsen değil. Siz neler düşünüyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tüm bu süreç boyunca yanılmıyorsam on sekiz tane video çekmeye çalıştım. Bir taraftan ben çalışıyorum biliyorsunuz. Bu süre zarfım boyunca da olabildiğince spoiler vermeden size bu heyecanı aktarmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, tekrar videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.